Geçtiğimiz günlerde Cumhuriyet ve Karapınar Mahallesi'ndeki iki markete giren bir şüpheli tabancayla soygun girişiminde bulundu.
Soymak istediğiniz market sahiplerine özür dilemiştiniz.
Soygunları yapamayarak kaçan şüphelinin bulunması için Adıyaman Cumhuriyet Başsavcılığı'nın koordinesinde İl Emniyet Müdürü İbrahim Ergüder'in talimatıyla Asayiş Şube Müdürlüğü bünyesinde 14 kişiden oluşan özel bir ekip oluşturuldu. Polis ekipleri soygun girişiminde bulunulan marketler ile çevresinde bulunan iş yerine ait 33 ayrı kameraya ait görüntülerini incelemeye aldı.
Gel gel. Gel gel sana.
823 saatlik görüntülerin incelenmesinin ardından hırsızlık şüphelisinin olduğu belirlendi. Polis ekipleri tarafından yapılan çalışmada şüphelinin kent dışında olduğu belirlendi. Cep telefonu ile yakın takibe alınan şüpheliyi Adıyaman Gölbaşı Karayolu üzerinde oluşturulan uygulama noktasında düzenlenen operasyonda yakaladı. Gözaltına alınan soyguncu emniyetteki sorgulamasının ardından sağlık kontrolünden geçirilerek adliyeye sevk edildi.
Market sahiplerine özür dilemiştiniz.
Zanlı savcılık sorgularının ardından nöbetçi mahkemeye tutuklanma istemiyle sevk edildi. Mahkeme tarafından tutuklanan OBD cezaevine gönderildi.